Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'de yeni sezonda takımda düşünülmeyen oyuncuların gelecekleri merak konusu. Sarı lacivertlilerden ayrılması beklenen bir futbolcuya teklif geldi. İşte detaylar. F B Spor haberi. Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarına son hızıyla devam ediyor. Bir yandan antrenmanları sürdüren Sarı lacivertli takım, bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Kanarya, bu yaz sansasyonel hamleler yaparak kadrosunu güçlendirdi. Tecrübeli oyuncuları kadrosuna katan Fenerbahçe, takımında bulunan ve maçlarda yer vermeyeceği futbolcuları elden çıkarmak istiyor. Sarı lacivertli takım Luan Peres, Gustavo Henrique, Diego Rossi gibi oyuncuları kadrosunda düşünmüyor. Elden çıkarmak istediği futbolcular için teklif beklerden oyuncuya teklif geldi. Fenerbahçe'de bir ayrılık daha kapıda. T R T Spor'un haberine göre, Sarı lacivertli ekip ile yirmi beş yaşındaki Uruguaylı sol kanat Diego Rossi'nin yollar ayrılmak üzere. Rossi için A B D M L S ekibi Atlanta United'dan teklif geldi. İki kulüp arasındaki görüşmeler hız kazandı. Transferin kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. Fenerbahçe formasıyla doksan resmi maçta görev yapan Diego Rossi, on gol atıp yirmide asiste imza attı. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri dokuz nokta beş sıfır milyon euro. Kariyerinde Rossi'ye toplamda sekiz nokta beş sıfır milyon euro bonservis bedeli ödendi. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.